Herkese merhaba. Bugün heyecan verici yapay zeka dünyasına ve gelecekteki meslekleri nasıl değiştireceğine dalıyoruz. Yapay zeka artık sadece havalı bir kelime değil, gözlerimizin önünde endüstrileri dönüştürüyor. Peki en çok hangi alanlar etkilenecek? Hadi inceleyelim. İlk olarak sağlık. Yapay zeka teşhisleri, kişiselleştirilmiş tıbbı ve hatta robotik cerrahiyi kökten değiştiriyor. Doktorların daha doğru teşhisler ve tedavi planları sağlamak için yapay zeka destekli asistanlara sahip olduğu bir dünya düşünün. Bu bilim kurgu değil. Şu anda oluyor. Sırada finans dünyası. Yapay zeka algoritmaları şimdiden ticareti optimize ediyor, sahtekarlığı tespit ediyor ve müşteri hizmetlerini otomatikleştiriyor. Finans analistleri ve brokerlar artık daha akıllı, veriye dayalı kararlar almak için yapay zeka ile birlikte çalışıyor. Finansın geleceği kesinlikle teknolojik bir yükseltme alıyor. Eğitim de önemli bir konu. Yapay zeka destekli araçlar, öğrenciler için öğrenme deneyimlerini kişiselleştiriyor, gerçek zamanlı geri bildirim sağlıyor ve hatta ödevleri değerlendiriyor. Hem öğretmenler hem de öğrenciler bu teknolojiden yararlanarak eğitimi daha erişilebilir ve verimli hale getiriyor. Son olarak ulaşım hakkında konuşalım. Kendi kendine giden arabalar ve yapay zeka destekli trafik yönetim sistemleri, işe gidip gelme şeklimizi yeniden tanımlamaya hazır. Rotaları optimize etmekten güvenliği artırmaya kadar, yapay zeka bizi daha akıllı, daha bağlantılı bir geleceğe yönlendiriyor. İşte böyle. Yapay zeka, sağlık, finans, eğitim ve ulaşımı derinlemesine etkilemeye hazır. Gelecek parlak ve yapay zeka tarafından yönlendiriliyor. Daha fazla teknoloji bilgisi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.